Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerim, benim dat harfi hakkında yapmış olduğum videolardan sonra bana en çok Fatih Çollak Hoca Efendi ile gelenler oluyor. Fatih Çollak Hoca Efendi dinle diyenler oluyor. Fatih Çollak Hoca Efendi'den deliller getiriyorlar. Bakalım Fatih Çollak Hoca Efendi kendisi Fatiha suresine kadar doğru okuyor. Benim tabii ki Fatih Çollak Hoca ile alıp veremediğim bir şey yok. Yalnız söz konusu kıraat olduğu zaman, Kur'an harfleri olduğu zaman, tecvid olduğu zaman hep Fatih Çollak Hoca Efendi'den örnek veriyorlar. Kurra Hafız, işte bu alanda otorite Fatih Çollak Hoca Efendi. İşte acaba ne kadar otorite, ne kadar Kurra Hafız ve otorite ise bu alanda Kurra Hafız ise, kıraat ilmini biliyor ise, öğrenmiş ise Fatiha suresini acaba doğru okuyor mu bakalım.
أعوذ بالله.
Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Ü diye bir harf yok. Arapların en çok zorlamış oldukları zaten harfler Ü, Ö, E kardeşlerim. Yani bu halb vokal dedikleri, bilmiyorum Türkçesi nedir? Yarı vokal mi deniyor? Ü, Ö, E. En çok zorlandıkları konu, en çok zorlandıkları harfler bunlar. Misal buraya Almanya'ya iltica ederek gelen Araplar yıllarını vermiş olsalar bile yıllar sonra Arapçayı çat çat pat konuşabilseler bile misal bu gibi kelimelerde zorlanıyorlar ve doğru telaffuz edemiyorlar. Hübş kelimesi misal. Güzel demek Almanca'da hübş yerine hubş diyorlar. İsterse 5 yıl kalsınlar hubş diyorlar. En çok zorlandıkları harfler bunlar. Buna rağmen veya Kur'an-ı Kerim Arapça olmasına rağmen, Arapça nazil olmasına rağmen, Kureyş kabilesi, Ashab-ı Kiram Arap olmalarına rağmen, Ü olmamasına rağmen biz nasıl oluyor da bizim otorite kabul ettiğimiz, Kurra Hafız dediğimiz hoca efendiler bile Fatiha suresini okurken bir çocuk gibi okuyabiliyor. Ve çok açık, çok açık, çok basit hatalar yapabiliyor kardeşlerim. Yani bırakın dat harfini Araplar mı doğru okuyor, Türkler mi doğru okuyor? Biz bütün harfleri hemen hemen Türkler olarak yanlış telaffuz ediyoruz kardeşlerim. Yani Elif, B, T, F, C, H, H, D, Z tutun bütün harfleri hemen hemen yanlış telaffuz ediyoruz. Zaten göreceğiz şimdi Fatih Çollak Hoca Efendi'de otorite olan Kurra Hafız Fatih Çollak Hoca Efendi göreceğiz. Şim harfini nasıl telaffuz ediyor? Cim harfini nasıl telaffuz ediyor? Ve Ü harfi yok kardeşlerim. Bu E, Ü değil. Ü ile U'nun da karışımı değil. Ü, Ö de değil kardeşlerim. E, Ü de değil, Ö de değil. Bu U kardeşlerim.
من الشيطان.
Hi, mi, neş, şeyta. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim okurken sekte olmayan yerlerde sekte yapılmaz. Fatiha suresini okurken akışı bir şekilde yani hatta daha doğrusu Fatiha suresine gelmeden önce Eûzü Besmele'de bile sekte yaparak okuyor. Bunu kıraat ilminin dediğim gibi zerre anlayanlar, kıraat ilmine emek vermiş olanlar bu basit hataları yapmaz. Yani Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Hi, mi, neş, şeyta derseniz 4, 5, 6 sekte yapmış olursunuz. Bu çok açık hatalar kardeşlerim. Ayrıca
أعوذ بالله
Kıraat ilmine başlayanlar ilk başta şunu öğrenirler ki damme yaparken şu şekilde yapılır. Yani kucaklanır gibi bir şekilde dudaklar kapanır. Fethada açılıyor, ağız açılıyor. E, F, C, S veya kalın harflerde K, S, T, G. Kesralarda, esrelerde kardeşlerim dudaklar, ağız hiç oynamıyor. I, G, F, C. Şu şekilde olduğu zaman, yanaklar açıldığı zaman bu hata olarak kabul ediyor kardeşim. Bunu ilk baştan öğreniyor zaten talebe. Kurra hafız otorite kabul edilen bu alanda Fatih Çollak Hoca Efendi E'ûzü derken bile dudakları, ağzı oynuyor kardeşlerim.
من الشيطان.
Kardeşlerim Y harfi, Y harfinde Y harfi kalkaleyle okunmaz. Şeyta, şeyta, şeyta değil kardeşlerim. Bilmiyorum kaçıncı hata daha Eûzü Besmele'de ki yani Eûzü Besmele'yi bile geçemedik kardeşlerim. Eûzü Besmele'yi bile geçemedik. Hi, mi, ne, şey değil, şey. Semiallah, Semiallahu limen de yapıyorlar ya çoğu kişi. Nun harfinde de kalkale yapıyorlar. Semiallahu limen hamide, hulimene, hulimene böyle açık bir şekilde bastırarak yapmasalar bile hulimen hamide diyor birçoğu. Hulimen hamide. Semiallahu limen hamide. Eûzu billahi mineşşeyta, şeyta, şeyta. Ya harfi bitmeden ta geliyor. Şeyta, şeyta değil. Kalkale yapılmaz.
الرجيم من الشيطان.
Ba, kardeşlerim ta harfine biliyorsunuz. Fatih Çollak Hoca Efendi olsun, Türkiye'de birkaç kesim, özellikle Diyanet hocaları ve İsmailağa Cemaati bu konuda çok diretiyor. Bunun yani anlamını, yani bunun neden yaptıklarını bilmiyorum. Neden diretiyorlar bu davada, bu davayı neden bu kadar inatlaşa sürdürüyorlar? Anlam veremiyorum. Yalnız dünya çapında, dünya genelinde dediğim gibi biz Türkler sadece diretiyoruz ve özel olarak daha çok İsmailağa Cemaati ve Diyanet oluyor. Ayrıca kardeşlerim, Diyanet hocaları olsun, İsmailağa Cemaati olsun, dat harfi biliyorsunuz ba, bu, d diye telaffuz edilmez diyorlardı. Neden? Birçok şey sunuyorlar. Birçok şey söylüyorlar. İşte 200'e kadar delilimiz var falan vesaire söylüyorlar ama tabii bunlar birçoğu bahane veya şeyi değeri olmayan iddialar oluyor. Bir iddia ettikleri bir konu, mesela dat harfi ba diye okunmaz diye, niçin? Del harfinin kalın versiyonu olmuş olur diye dat harfine karşı çıkıyorlar değil mi kardeşlerim? Del harfinin kalın versiyonu olmuş olur diyorlar. Da, du, di diyorlar. Yani da, du, di gayri mağdubi aleyhim veleddallin diye telaffuz edilmez. Çünkü del harfinin kalın versiyonu yapmış olursunuz diyorlar. Birincisi kardeşlerim, o ona benziyor, şu şuna benziyor, o onun kalın versiyonu oluyor diye harfler böyle Arapçada kıyas yapılmaz kardeşlerim. Yani Z harfi var, Z harfi var. Z harfi Z harfinin kalın versiyonu mu? Bu bir. Öyle kıyaslar yapılmaz kardeşim. Bu ilim öğrenilirse Araplardan öğrenilir, kıraat alimlerinden öğrenilir, kulaktan duyma öğrenilmez veya kitaplardan öğrenilmez kardeşlerim. Yani Z harfi Z şeye benziyor, D harfi D harfine benziyor, o şuna benziyor. Böyle kıyaslar yapılmaz. Bu birincisi. İkincisi kardeşlerim, D harfi Del harfinin kalın versiyonu zaten değil.
Gayril mağdubi aleyhim veleddalin değil zaten bu kardeşlerim. Mağdu, gayril mağdu, bu, du değil. Mağdubi aleyhim veledda. Da değil, da. Veleddalin. Bu ikincisi kardeşlerim. Ve üçüncü mesele, kendileriyle ne kadar çelişiyorlar, onu göstermek için ne kadar gülünç duruma düşüyorlar. Dat harfi, del harfinin kalın versiyonudur diye karşı çıkıyorlar idi. Yalnız kendileri ta harfine del harfinin kalın versiyonu gibi okuyor kardeşlerim. Bu kadar çelişki olamaz. Allah'tan korkmak lazım. Bu tahriftir kardeşlerim. Bu apaçık tahriftir. Araplar dillerini unuttu diyoruz. Araplar dillerini unuttu. Kur'an harfleri haşa tahrif edildi diyorlar ki bu akidevi bir sorun. Yani Kur'an-ı Kerim harfleri eğer tahrif olunmuş ise, Araplar kendi dillerini unutmuş ise o zaman yani böyle inanan bir kişi Allah korusun yani gidişatı tehlike. Gittiği yol tehlike. Dikkat etmemiz gerekiyor kardeşlerim. Ta harfine şeytanirracim, şeytanirracim diyor duyduğunuz gibi. Ve böyle iddia edenler de zaten del harfinin kalın versiyonmuş gibi okuyorlar, telaffuz ediyorlar. Bu da üç kardeşlerim.
الرجيم.
Gelelim cim harfine. Kardeşlerim daha Eûzü Besmele'yi bile geçemedik. Kurra hafız dediğimiz, bu alanda otorite dediğimiz, kabul ettiğimiz Fatih Çollak Hoca Efendi. Ki şunu söylemem gerekiyor gerçekten. Alıp veremediğim bir şey yok. Fatih Çollak Hoca Efendi benden kat kat üstündür Allah indinde. Belki Kur'an-ı Kerim'e verdiği bu emekten dolayı yetiştirmiş olduğu talebeleri yetişmiş olduğu onca talebe için aldığı kat kat sevap, ecirden dolayı belki ahirette şefaat hakkı verilecek. Mümkünse bana da şefaat etsin diye umarım gerçekten. Allah-u Teala kendisinden razı olsun. Yalnız yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile komşu eylesin yapmış olduğu yani iyi niyetinden dolayı, eğer iyi niyetli ise bu kadar yıl emek verdi, talebe yetiştirdi. Yalnız kardeşlerim Eûzü Besmele'yi bile geçemedik. Bunu demek istiyorum. Eûzü Besmele'yi bile geçemedik. Ve çok açık, seçik hatalar yapıyor. Çocukların yapmayacağı, kıraat ilmi öğrenmiş olan küçücük Arap çocukların yapmadığı hataları Fatih Çollak Hoca Efendi yapıyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim dedi değil mi kardeşlerim? Cim harfini de yanlış telaffuz etti kardeşlerim. Bu ece, ice, ucu falan değil öğrettikleri gibi. C, C, C değil. C, C, C de değil Türkçemizdeki gibi. Cam, canım. C, C, C de değil. C, C, C de değil. C, C, C. Kıraat aliminden öğrenmiş olsalar idi bunu C, C, C diye telaffuz ederlerdi kardeşlerim. Yalnız kitaplardan öğrendikleri için bu harfleri böyle çıkarıyorlar bu harfleri. Kitapta bu yazıyor diyorlar. Ki şunu da demem gerekiyor. Diğer videolarıma bakanlar da bilir. Bu örnekleri birçok kez verdim. Kitaptan önce kıraat ilmi geliyor kardeşlerim. Nahiv ilmi diye bir şey var değil mi? Nahiv alanı, dil bilgisi ve nahiv ilmi Kur'an-ı Kerim'deki bulunan kurallardan dolayı nahiv ilmi diye bir şey ortaya çıktı değil mi? Yani bir dil bilgisi alimi, nahivci bir alim, nahiv alimi, nahiv öğrendikten sonra ben Kur'an-ı Kerim'de nahiv hatası buldum diyebilir mi kardeşlerim? Bu abes olur değil mi? Çünkü zaten nahiv ilmi Kur'an'dan doğma bir dil, bir ilim.
Kur'an-ı Kerim'den doğma bir ilim. Dolayısıyla nahiv ilmini öğrendikten sonra Kur'an-ı Kerim'de bir hata bulmak abestir kardeşlerim. Aynı şekilde kıraat ilmi var. Mukaddimetül Cezeri'den evvel, kitaplardan evvel Arapçayı anlatan, öğreten, harflerin mahreçlerini anlatan, gösteren eserlerden evvel kıraat ilmi diye bir şey var kardeşim. Araplar var. Araplar yaşıyor. Arap Kureyş kabilesi var. Ashab-ı Kiram var. Tebe-i Tabi'in ondan sonra geliyor. Yani Ashab-ı Kiram, Tebe-i Tabi'in. Tebe-i Tabi'inin sonra işte veya Ashab-ı Kiram zamanında bile Acem topluluk, işte Farisiler olsun, Rumlar olsun, daha sonra belki Türkler olsun bu Arapçayı öğrenmeye gelirken Araplardan öğreniyorlar. Dat harfi nasıl telaffuz edilir, Ta harfi nasıl telaffuz edilir, K harfi nasıl telaffuz edilir, bunları Araplardan öğreniyorlar. Kapanmıştı arkadaşlar, tekrardan başladım.
Bismineşşeytanirracim.
Şimdi tekrardan açarken yine başka bir şey de buldum. Dua da değil kardeşlerim. Yani fethalar her zaman fetha hep aynı olması gerekiyor. İnce harflerde F, C, S, K, L, M, N. Kalın harflerde K, S, T uzatırken de medlerde de aynı şekilde K hiçbir şekilde oynamamız gerekiyor kardeşlerim. Ne U'ya yakın ne O'ya yakın ne de İ'ye yakın. Yani fethalarda hep aynı. K veya K, S, C, T, G, B, Dua değil veya Kua değil kardeşlerim. Bunlar da çok açık ve çok basit şeyler normalde aslında. Şey, do oldu. Do öyle değil. Ta, ta, şeytanirracim.
Mineşşeytanirracim.
C'mi de zaten demiştim, değinmiştim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ra harfine gelince kardeşlerim, birçoğu Diyanet hocaları olsun, İsmailağa cemaati olsun. Hir normalde ra harfi kalın. Kalın gelirken hir, hir rahmanir rahim normalde. Tabi r da değil, hir da değil ama hir, hir rahmanir rahim. Hir sonra ra değil. O ra kalın harf. Bismillahirrahmanirrahim'de ilk başta hir ince okuyorlar biraz. Sonra ra okuyorlar. Hir, hir, ra değil. Direkt geçiş yaparken ra harfine kalın. Hir, hir, ra, hir, rahmanirrahim.
Rahmanirrahim.
Him, hi, hi, h, i değil kardeşlerim. Kesrelerde de, esrelerde de dediğim gibi önceden misal fethalarda k nasıl k hep aynı. T, C, S, C değilse, K yanlış ise, D yanlış ise ki'lerde de, esrelerde de ki, C, F olması gerekiyor. F değil. S yani U sonra I değil. Anlatabiliyor muyum kardeşlerim? Fi'de mesela Fi, Cim harfinde misal C, C değil. F değil. F, I değil. C, I değil. Misal H harfinde Hi, Bismillahirrahmanirrahim. Hi, Him değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
الرحيم.
Tam i değil, kesre değil. H biraz I, I ile i'nin karışımı diye yani okudu, bu da hata.
الحمد لله
Tabi d yok, onu değinmiştim. Zaten ü yok. Ü ile u'nun arasında da bir harf yok. Dülillah de değil, d de değil, ö de değil. Elhamdü o yanlış zaten.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Bu konuda da misal ayn kelimesi harflerinde de kardeşlerim birçoğu yanlış okuyor. Biraz kalın mı okuyorlar veya çok farklı ayn kelimesi harfi çıkarıyorlar. Ya daha alttan mı çıkarıyorlar bilmiyorum. Ayn, a, evet biraz daha aşağıdan çıkarıyorlar. Yani o a, normal a. Zaten Türkiye'den çıkmış olan Elifba kitaplarına baktığınız zaman bizim evde bile var. Eskiden kalma Türk yayın evlerine çıkan veya bize de öğretilen şöyle oluyordu hep. Ayn harfi kalın diye öğretiyorlar kardeşim. Bu da tahrif değil de ne kardeşlerim? Bu apaçık tahrif. Ayn harfi kalın bir harf değil. Gayn harfi kalın bir harf ama öğretirken hem hocalar küçükken işte öğretirken kalın olarak öğretiyorlar. Kitaplarda da elifbalarda da kalın olarak gösteriyorlar. Bundan dolayıdır herhalde ayn harfine biraz daha sert, biraz daha alttan ve kalın çıkarıyorlar. A gibi. A değil. A, A, U, I. Ayn. G gibi değil, Ta gibi değil, Sa, Ta, G, Ba, Va gibi değil kardeşlerim. Ayn harfi ince bir harf.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن
Gördüğünüz gibi R'de R, R, gibi. R normalde kalın, direkt kalına bağlarken Ra harfine direkt kalın olması gerekiyor. R, E, R da değil tabi. Tabi R, R, Ra. Er-Rahmanirrahim. Yani R, R, Ra değil, R, Ra. İlk başta ince sonunda kalın değil. Direkt kalın olması gerekiyor.
الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم
Ki Hoca Efendi birçok kez kesralarda, esrede biraz I, yani I, K değil tabi. Ama I de okumuyor. I ile i'nin arasında bir harf çıkıyor. Maliki normalde ki esreler kardeşlerim her zaman I. Fethalar biliyorsunuz ince doluyor, kalın doluyor. E, C, F, K, S, T. E de oluyor, A da oluyor. K, S. Veya işte L harfindeki gibi lazim, misal Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor olsa bile herhalde, yani bilmiyorum. Lazim veya Allah, Allah, Allah. Lam harfi tabi E de okunuyor, A da okunuyor. Dammelerde kardeşim hep aynı. Fethalarda dediğim gibi fethalarda A da oluyor, E de oluyor. Dammelerde kardeşlerim hep U. Kalın harflerde de öyle, aynı şekilde ince harflerde de. Arasındaki fark şu oluyor, mahreçleri farklı oluyor. Yani işte Diyanet Hocalarının iddia ettiği gibi veya İsmailağa Cemaati iddia ettiği gibi U, ince harflerde U okunmaz. Niçin? Kalın harflere benzemiş oluyor veya karışıyor. Böyle zaten kıyaslar yanlış dediğim gibi. Yalnız karışmıyor zaten. Du, yani dü dememize gerek yok. Zaten ü, Arapça zaten ü yok ama du, du derken du, du, bu, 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 du, bu. Bambaşka harf, yani mahreci zaten farklı. Dil farklı. Dişe değmesi farklı dilin. Ağızda hava olacak mı olmayacak mı? Boğazdaki işte yani o kadar ince detay var ki Arapça harflerindeki. Arapça harflerinde telaffuz ederken Arapça harflerini, Arap mahreçlerinde, Arap harflerinin mahreçlerinde o kadar ince detay var ki yani bunları karıştırmak zaten mümkün değil. Du, bu. Yani du işte kalın şey olunca bu'ya karışıyor. O yüzden dü dememiz gerekiyor. Bunlar yanlış kıyaslar yani. O yüzden ince harflerde ü, kalın harflerde u değil. Hep u. Du, bu, zu, vu, su, su. Evet. Kesralarda da kardeşlerim, esrelerde hep i. U'larda hep u, fethalarda e de oluyor, a da oluyor. Esrelerde hep i. Kalın harflerde de aynı şekilde, ince harflerde de aynı şekilde. G, C, F, M, K, S, D, K, G. Yalnız Hoca Efendi okurken biraz daha I, o I ile i'nin arasına harf gibi okuyor. Yani ki değil, ki, ki, ki okuyor. Ki, h okuyor. Bunu Araplar da maalesef yapıyor birçoğu. Yani şimdi aklıma gelmiyor ama. F, fihim, fihim, fihi, fihim, fihim normalde. F de okuyorlar. F, K, C, M. Hoca Efendi de biraz
مالك يوم الدين.
ki, ki, ki olması gerekiyor.
إياك نعبد
Şimdi kardeşlerim sekte yaptı birçok kez zaten. Ke, ne böyle okunmaz. Sekte yapmadan akıcı bir şekilde akması gerekiyor. Sukunlarda dursa bile yine sekte yapılmaz. Misal İyyâke na, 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 budu değil. Na, budu değil. Na, budu. Aynı harfi bitmeden bu geliyor. İyyâke, İyyâke, na. Bunlar hep sekte oluyor. Duraklama oluyor. Bunlar hata oluyor. Yanlış oluyor kardeşlerim. İyyâke na'budu değil. İyyâke na'budu. Na'budu. Na da değil. Hoca Efendi aynı da çıkarırken bilmiyorum burada görebiliyor musunuz? Çok zorlanıyor. Yani o ayn kalın değil zaten. Çok zorlanmaya da gerek yok. A değil. A. Na. İyyâke na'budu. Na'budu değil.
إياك نعبد
Bakın kardeşlerim gerçekten çok açık ve çocukların sadece yapabileceği yaptığı hatalar bunlar. Ağzı, Hoca Efendi'nin ağzı oynuyor. Yani ke na okurken bu yani Kur'an öğreniyorum 37 Fatiha Suresi Fatih Çolak diye İslam ve İslam İlam TV. Buradan da bakabilirsiniz. Na derken kardeşlerim bunlar apaçık hatalar ve çok basit şeyler aslında. Yani kurra hafızların yapmaları mümkün olmayan olmaması gereken hatalar.
Na, fi, c böyle dediğim gibi esrelerde i, f, c, c dudaklar ne oynuyor? Ağızlar, yanaklar oynamaması gerekiyor. F, c, c. Bende bile belki biraz oynuyor yani yanlış. Damelerde du, su oynuyor, dudaklar oynuyor. E, C, F, K, S fethalarda açılıyor ağız. Yalnız kesrelerde, esrelerde I, C, F, I, C, F veya şöyle değil. I, F ağızlar da oynamıyor, yanaklar da oynamaması gerekiyor kardeşlerim. Na derken ağzı oynuyor. Ha, bir okuyan kişi çıkaramıyorsa veya doğal olarak öyleyse o ayrı bir konu zaten. Ama Hoca Efendi çıkarabiliyor normalde veya konuşurken öyle konuşmuyor. Okurken ama öyle okuyor.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Nes derken istidatlar da oynuyor. F'de yani F harfi gibi. F'de F harfi böyle kardeşlerim. F, Fu, Fi, Sin harfi değil, Sin değil. Kenes değil. Nes normal. Dudaklar normal bir şekilde kardeşlerim. Sin harfi zaten mahreci. Yani iki dişler tam bastırılmıyor. Biraz arasında biraz boşluk var. Sin dil alt diş ve diş etlerinin altına giriyor dilin ucu. Sin, S, Si, Su, S, Si, Su, Kenes, S gerek yok.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم.
Kardeşlerim müs, apaçık ü. Yani da'yı zaten geçtim. Da harfi zaten onları artık geçtik. Müs, apaçık ü okunmaz. Mu, mus, mus, mustakim, mu, mus. Mu da değil, mu, mus. Yani mu, mus, mus. Gerek yok ki zaten mus. Öyle de değil ama ince harf çıkıyor zaten. Ü'ye gerek yok. Mu, mustakim. Arapça Kur'an harfleri, Kur'an-ı Kerim Arapça nazil oldu. Müstakim nereden çıkıyor kardeşlerim? Yani bu isterse kurra hafız olsun, isterse otorite olsun bu hoca efendiler. Hataya hata dememiz gerekiyor. Türkçe okunuyorsa Türkçe dememiz gerekiyor. Türk ağzı ise Türk ağzı ile okuyor dememiz gerekiyor.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Yani Allah Teala sağlık, sıhhat, selamet versin. Allah Teala yani Hoca Efendi zaten yüzüne bakıldığında nur var sanki. O kadar emek vermiş, yıllarını vermiş bu ilme. Kendini adamış mı deniyor. Allah Teala razı olsun kendisinden gerçekten. Nur yüzlü bir hoca efendi ama çok hataları var. Çok hata yapıyor. Ağzı oynuyor kardeşlerim. Ağzı oynuyor. Yani Fatiha suresi okurken Kâ na'budu ve iyyâke nesta'in ihdina sıratal mustakim sıratal lezîne en'amte aleyhim. O kadar çok oynadı ki ağızlar, dudaklar, yanaklar yanlış.
على أنعمت عليهم غير
Misal böyle göstereyim. Gayril mağdubi aleyhim dediğinde ağız, dudak ne kadar oynuyor?
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Mağdubi aleyhim. Bu böyle, bu yok. Çıkmaması gerekiyor. Çıkmaması lazım. Bu derken öyle değil. Da harfinin mahreci biliyorsunuz. Kitaptan okuyorsunuz. Mukaddime Cezeriye diyorsunuz hep. Da harfin mahreci şöylesidir diyorsunuz. Nerede İmam Cezeri? Nerede demiş işte şöyle olacak diye. Bu. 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 Bu değil. Şöyle zaten yok. Kur'an-ı Kerim okurken, Arap harflerini çıkarken hiçbir mahreçte böyle bir şey yok.
ولا
Yani veleddalin derken bile kardeşlerim o kadar çok oynuyor ki ağız. Bu artık demeyeceğim. Yanlış. Yani E, K, K, E, C, F, S, Mi, T, Ku, Su, Su, Cu, Du, Du. Böyle ağız oynamaması gerekiyor. Yanaklar oynaması gerekiyor. Dudaklar böyle oynaması gerekiyor. Sadece dudaklar dammede böyle, fethede açılıyor ağız. Esrelerde de normal bir şekilde.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليهم ولا
Him, bu da herhalde İsmailağa Cemaati'nin ve Diyanet'in icat ettiği bir şey. Him, ben İstanbul Şiile Ava'da kaldığımda da orada da mim harfini çok bambaşka bir şekilde çıkarıyorlar. Yani mim şöyle. Em, mim, gayr mağdubi aleyhim ve yapıyor Hoca Efendi de. Veya vav harfi sonradan geldiği için mi de yapıyor bilmiyorum. Ve ya gerek yok. M, ve. Gayril mağdubi aleyhim veledda veledda veled. Bak sıfat ne kadar da çıkıyor. Dat harfinin sıfatlarını işte açıklarken, şey yaparken işte şöyle uzatacak, vızıltı çıkar bakayım falan diyorlar, alay ederek yazıyorlar ya misal. Çok basit çıkıyor kardeşlerim. Gayril mağdubi aleyhim veled veledda veledda veleddallin. Ed, edda, uddu, iddu, da, du, di, za, zu, zu ve la. Misal şöyle bir şey de var kardeşlerim. Bu ilmi harfleri Arap veya alimlerden öğrenmeyip kitaptan öğrenince hep bu eserden geliyorlar, örnek veriyorlar. Dediğim gibi bu eserden evvel de Arapça harfleri vardı, Arapça vardı. Kardeşlerim, biri dat harfi olsun, diğer harfler olsun. Özellikle dat harfinde duraklıyorlar, duruyorlar ya. Buradan okurken misal ba, ba diye çıkmaz. İşte va, la işte nasıl çıkarıyorlarsa öyle çıkması gerekiyor diye. Bu eserden örnek veriyorlar ya kardeşlerim. Buraya baktığımız vakitte bile onların iddiasına göre, onların mantıkından yola çıkarak buradan okuyan, bu eserden okuyan biri dat harfini şöyle de çıkarır. La diye. Çünkü dilin yanları Çok açık bir şekilde benim şimdi misal dillerin yanını, sol dilin yanını sol dişlere değdirerek misal ba, ba öyle çıkıyor ya, ba. Aynısını yapıp la diye de çıkarabilirim. La, lu, gayr mağlubi aleyhim. Öyle çıkıyor. Zaten biraz da l'me de yakın bir şeyle de çıkarıyorlar. Gayr mağlubi aleyhim ve la. Bir de onların okumuş şekliyle zaten ağızlar böyle oluyor. Ağız bile yamuluyor kardeşlerim. Ağız bile yamuluyor. Ağız bile beni böyle okutma diyor. Beni böyle okuma diyor. Ağız bile isyan ediyor kardeşlerim. Dudaklar, ağız bile isyan ediyor. Subhanallah gerçekten. Lu okunmaz diyor. Dat harfinin doğasına aykırı sanki. Dat harfinin aslına aykırı. Yani la diye okumadı ondan da belli. Aslına aykırı. Böyle çıkıyor çünkü. Böyle okumak zorunda kalıyorsunuz. Ama da, lu, li. Bizim okumuş, asıl doğru olan okumuş bir şekilde mahreci doğru bir şekilde çıkarırsanız bunlara gerek kalmıyor. Ayrıca dediğim gibi aynı mahreci tutarak, bularak la, lam harfini kalın kalın bir şekilde okunabiliyor. Ve bir kişi bunu okuyup der ki ne da doğru ne la doğru veya la, la olması gerekiyor, lu olması gerekiyor der. Çünkü ben öyle okudum, ben öyle anladım der. Öyle yaptım. L, la, la, lu. İnşallah umarım anlaşılmıştır kardeşlerim.
الضالين.
Evet, elhamdülillahi Rabbil alemin.